Romeo. Belliydi.
Merhaba pija böcekler.
İşte bu.
Yıkı güllesiyle ne işin var Romeo?
Dev pinball demek istiyorsun galiba. Ve bu defa beni durdurmanız imkansız.
<laughs> Gerçekten mi? Yani sanki bunu milyon defa duymadık gibi söyledin.
Evet, bize halledemeyeceğimiz bir sorun çıkaramazsın ki.
Ben şehri gelmiş geçmiş en büyük, fena ve yıkıcı pinball oyununa çevirirken iyi şanslar. O zaman oyun bitecek pija böcekler.
Bu iyiydi efendim.
<laughs>
Bütün şehir mi? Uh-oh.
<laughs> Şuna bakın, pija sersemler ve küçük ay kızı gelmiş. Bunu mu arıyorsunuz?
Romeo, merkeze ışınlanarak giren sen miydin yani?
Aa lütfen, büyütülecek bir şey değil.
Efendim alçak gönüllülük yapıyor.
Aslında doğru söylüyor. Bu sanırım benim gelmiş geçmiş en büyük başarımdı. <laughs> Pat bam güm. Bakın bende ne var?
O benim.
Romeo, onu yere bırak. O kristalin ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorsun, tamam mı? Anladın mı?
Aa, aslında biliyorum. Ve onun gücünden faydalanmaya başladığımda kimse beni durduramayacak ve dünya sonunda benim olacak.
Harika. Kendi ay kristalim benim karşımda yer alıyor.
Herkes yere yatsın.
Ah. Güzel gittin süper zeka.
Dikkatli ol Romeo. O kristal çok tehlikeli.
Hay aksi, yanlış ayarlama. Bekleyin, başka bir şey deneyeceğim. Bakalım onu Stingray'e taktığımda ne olacak? <laughs>
Süper kedi hızı! Hızıma ne oldu? Kayboldu.
Gücümüzü geri alacağız. Sen merkezi koru Pija Robot.
Bütün güçlerini alamadım.
Zavallı efendim.
Ha? Neler oluyor? Pija gücü laboratuvara fazla geliyor. Patlayacak.
Olamaz.
Atla! Ha? Bunlar da ne? Pija güçlerim o kürelerin içinde ve hepsi panayıra doğru yöneldi. Yakala onları robot.
Onları alamıyorum.
Aa, aa. Ah, bütün emeklerim boşa gitti. Şimdi ne yapacağım?
Oyunlarda geri kazanmaya çalışabilir ve panayırda eğlenceli zaman geçirebiliriz.
Ne? Eğlenceli mi? Bir dakika. Belki de göründüğün kadar şapşal değilsindir.
Teşekkür ederim efendim.
Pijamaskeliler ve diğerleri gücü almayı becerebilirler. Ya da en azından bunu deneyebilirler. Robot, benim yeni bir planım var.
Olamaz.
Bu iş burada bitiyor.
Ne dedin?
Üzgünüm, tekrar söyler misin?
Ya bunu duyuyor musun?
Oh!
Oo! <laughs> Yeniden benim olacaksın.
Aa, bunu yapabilirim. İnsanlar bana, yani ben de kendime boşu boşuna muhteşem kedi çocuk demiyorum. Süper kedi çizgileri.
Ne?
Süper kedi sıçrayışı.
Yakaladım. Süper kertenkele gücü.
Evet.
Vay be, ne tür bir talihsizlik bizi bu yere atmış olabilir?
Aa! Sizi gelecek sefere yakalayacağım pija haşereler.